Alperenlerin ağabeyi, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendiler salonumuza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Şehit liderimiz Sayın Muhsin Yazıcıoğlu. Hepiniz Kırşehir İl Başkanlığı'nın ikinci olan kongresine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İl Başkanlığı ikinci olan kongresi, Divan Başkanlığı ve Katip Üyeliği için önerge aşağıdaki isimler yazılmıştır. Divan Başkanlığı, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Tevfik Eren, Katip Üye, Kayseri İl Başkanımız Murat Kelek, Katip Üye, Ankara İl Başkanımız Sayın Hamza Kurt, Katip Üye, Berna Albayır, Katip Üye Buse Toprak. Önergeyi teklif edenler: İl Başkanı Ali Boyacı, Zahit Uyar Merkez İl Başkanı, Gökhan Satı İl Başkan Yardımcısı, Osman Ateş İl Başkan Yardımcısı, İsa Öztürk İl Başkan Yardımcısı. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Divan, buyurun.
Kırşehir Olağan Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şeffaf, çalışkan, çözüm odaklı bir siyaset anlayışıyla yol yürüyeceğiz. Her mahallede, her sokakta, her caddede, her hanede insanımızın sesine kulak vererek ihtiyaçlarını, sorunlarını ve beklentilerini hep birlikte karşılayacağız. Bu kongre vesilesiyle Özbağ kasabamıza vermiş oldukları destekten dolayı başta Sayın Genel Başkanımıza, partimizin değerli yöneticilerine ve kıymetli il başkanımıza teşekkür ediyorum.
Merkeze gittiğimiz zaman hep istekte bulunuyoruz, hep e, ricalarda bulunuyoruz ama bu sefer de bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Sayın Genel Başkan'ın Kırşehir'e özel bir ilgisi var. Seçildiğimiz günden beri iki senedir derdimizle dertlendi, borcumuzla borçlandı, sevincimizle sevinçlendi. Ben e, Mucur halkımız adına, özellikle Mucur halkımız adına bu yakın ilgisinden ve yakın desteklerinden dolayı teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun efendim.
Kırşehir, Büyük Birlik Partisi Kırşehir Olağan İl Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün Ahiler Diyarı, Ozanlar Memleketi, Yiğitler Yatağı Kırşehir'imiz büyük bir coşku, büyük bir heyecan ile liderimiz, yolbaşçımız, Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi'yi ağırlamanın gururunu yaşıyor. Sayın Genel Başkanım, şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun emaneti olan bu kutlu davayı kararlılıkla, azimle, inançla taşıyan bir yiğit dava adamı olarak yanınızda bizler de sonuna kadar yürüyeceğiz. Büyük Birlik Partisi Kırşehir İl Teşkilatı olarak yerelde otuz bir Mart iki bin dört yerel seçimlerinde Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde ilimizin en büyük ikinci ilçesi olan Mucur'u, yine ilimizin, ilimizin en büyük belediyesi olan Özbağ'da yerel seçimlerde birinci olarak hamdolsun belediyelerimizi kazanarak güçlü bir başarı elde ettik.
Yol arkadaşı, dava arkadaşı, Alperenlerin ağabeyi, mazlum coğrafyanın umudu, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendiler, hoş geldiniz Sayın Genel.